Ertan.
Düştü Hazretleri.
Yok artık.
Ertan ne oluyor burada?
Siz burada bekleyin.
Ha? Biz seninle böyle mi konuşmuştuk ha? Kıyıldı mı nikah?
Evet kıyıldı.
Ne münasebet ya? Ne münasebet? Kimden izin aldınız? Sordun mu bana? Kızım, sen sordun bana ha? Babana sordun mu?
O elindeki evlilik cüzdanı mı? Bunlar gerçekten evlenmişler.
Hidayet Bey, onca zamandır bu kadar kararı tek başıma aldım. Hiçbirinde siz yoktunuz ki.
Ama şimdi varım bak. Varım işte. Hem senin bir ailen de var. Ne o kimsesiz gibi yangından mal kaçırır gibi öyle evlenmek.
Hidayet Bey, biz yetişkin insanlarız. Sizin ihtiyacınız olan evli bir Asya'ydı. Ve şu an Asya evli bir kadın. Bitti.
Ya siz bana yine mi inme indireceksiniz ya? Ya niye bir haber vermiyorsunuz ya? Ertan, bak evladım. Sen bu inadınla beni öldüreceksin sonunda. Ertan!
Gülten arkama geç.
Ay.
Hidayet Bey!
Hidayet Bey!
Hidayet Bey! Hidayet Bey! Ah. Babamı vurdular.
Abi!
Emir!
Abi!
İyi misiniz?
Abi!
Emir gel oraya Emir! Emir!
Ne oldu burada?
Baba, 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 baba. Nefes alıyor mu?
Hidayet Bey, ambulans çağır. Ambulans çağır çabuk. Hidayet Bey, baba, Hidayet Bey. Baba kendine gel. Baba, doktor yok mu? Bir şey yapın.
Alo, baba. Düğün salonunun önündeyiz. Vuruldu, sırtından vuruldu. Acil gelin, yalvarırım acil gelin. Bırakma bizi abi.
Çağırdın mı? Hidayet Bey.
Baba. Abi.